Herkese merhaba, umarım iyisinizdir çünkü bugün video günü. Bugün sizinle çok tatlı ve basit bir proje paylaşacağım. Uzun zamandır elimde olan şöyle kalın iplerim vardı. Bunlarla bir çanta yapacağız. Kalın iplerle çanta bu sene moda oldu biliyorsunuz. Şöyle bakın, bayağı kalın, %100 yün bir iplik ve bundan sadece 3 yumak var elimde. İşte biri mavi, biri turuncu, biri de lila renginde. Ben de dedim ki bunlardan birer çanta yapayım. Bence hem yılbaşı yaklaşıyorken tatlı bir yılbaşı hediyesi olur. Böyle yakın arkadaşlarınıza böyle best friend tarzında güzel bir hediye yapabilirsiniz el yapımı. Hem de hızlı biteceği için tatlış bir proje olur. Tam anneme böyle bir şey yapacağım diyordum ki şunu şöyle kafama geçirdim. Annemle şöyle bir şey de keşfettik. Bunu diğer ucunu da bağladığınızı düşünün. Sonra kafanızı geçirdiğinizi düşünün. Çok güzel bir boyunluk olmadı mı sizce de? Şuna bakar mısınız? Bunu bu şekilde iki tarafından böyle düğüm atıp hani ipleri birbirine karışmayacak şekilde direkt böyle alıp boynunuza da takabilirsiniz. Bence hiç sırıtmaz, bir sürü renkleri var. İplerin linkini aşağı açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi küçük bir çanta yapacağım. Bu tarz şeyleri çok seviyorum. Şimdi küçük bir çanta yapacağım. Bunu açıyorum. Daha önce yapmadım. Yapıp denemedim. O yüzden şimdi şöyle bir şey yapacağım. 2 dakika hemen bir tane yapacağım. İstediğim gibi olursa, beğenirsem size de göstereceğim. Aslında şu kırlenti yaptığım modelin aynısını yapacağım. Bu kırlenti de ben yapmıştım hatırlarsanız. Hatta bu ipin kırlentte kullandığım iplerin de koyayım içerisine. Bu penye ip, içi dolgulu bir ip. Aslında bu kumaş. Ama bu renkli olanlar yün ip. %100 yün ip. O yüzden ikisini karıştırmayın. Ama teknik olarak bu tekniği kullanacağım. Sadece içerisine yastık koymayacağız da çanta olarak kullanacağız. Kalın bir iplik olduğu için çok büyük bir çanta hoş olmaz diye düşünüyorum. O yüzden küçük bir telefon, cüzdan, parfüm sığdırıp dışarı çıkabileceğimiz tatlış bir çanta düşünüyorum. Hadi başlayalım. Zaten 3 yumaktan başka bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden şöyle bir tarafa mı koysam? Diğer iki renk de bunlar. Şöyle kenara atayım. Ben geldim. Hazır mısınız? Hayatımda yaptığım en hızlı çanta olabilir ve hayatımda yaptığım en sevimli çanta da olabilir. İlk başta ilmek sayısını biraz fazla yaptığımı düşündüm. Küçülttüm ondan sonra ve ortaya bir yumaktan yaklaşık 10 dakika sürmeden şu çıktı. Şunun tadına bakar mısınız? Ay delireceğim resmen. Bayağı da büyük oldu. İçine cüzdan vesaire bir şey koyun. Bunun içerisine böyle keseli bir astar gibi bir şey yapabiliriz. Bir yumaktan bu çıktı. Ve bence çok tatlı oldu. Şurayı ben bilerek bu şekilde bıraktım. Hani böyle püskül gibi bir detay olsun diye. Bu artan ucuydu. Ama isterseniz bunu iç kısımda bırakabilirsiniz ve hani bu olmadan şöyle bir çanta olur. Sapını daha kısa yapabilirsiniz isterseniz ama bence böyle gayet iyi. Şöyle en azından bu şekilde takabilirsiniz. Şuna bakın ya.
Şimdi size göstereceğim nasıl yaptığımı. Aşırı tatlı oldu. Galiba kış boyu bunları takacağım. Ya çok güzel. Aşırı beğendim. Ben bunları kullanırım. Neyse hadi gelin size de göstereyim. Hazır mısınız? Çok basit. Şimdi ilk önce ipimizi açtık. Tamamen de açmamışım ya. Şurayı da bir açayım. Bir yumaktan bu boyda çıkıyor. Birazcık bile, yani bir ilmek bile büyütseniz işiniz yarım kalabilir. O yüzden aynı sayıda yapın derim. Şimdi şöyle bir ucunu alalım. Aldım. Diğer kısmını bu tarafa koyalım. İpim bu. Elimle yapacağım. Kısa tarafını tuttum ve şöyle tuttum, çevirdim ve bir ilmek attım. Bu bir sayılıyor. Oradan da ilmek çıkarabiliyoruz. 2, çok uzun uzun atmayacağım. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmek attım. Şu 5. ilmeğim olacak. Bunu böyle yukarı doğru koyuyorum. Şöyle şuradan yapayım. Bu 5. ilmeğim olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5'ten çıkan zaten. O yüzden onu böyle yukarı doğru ittirdim. Şuradan parmağımı alıyorum. Hemen buradan bir tane daha çıkarttım. İkinci ilmeğim. Şöyle şuradan çıkarıyorum. 3. Bakın çok uzun çıkartmıyorum çünkü hani delik delik de olmasın yani. Çanta yapıyoruz sonuçta. 4. Şöyle son kısımdan da çıkarttım. 5. Bu bir tarafa 5. Sonra çevirdim örgümü ve bu taraftan çıkartacağım. Şöyle koyayım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan bir tane daha ilmek çıkarıyorum. Şunu aşağı doğru çekeyim. Şöyle 2. İlmekleri aynı boyda çıkarmaya çalışmanız önemli çünkü örgünün güzelliği açısından. Tırnağımın kenarı da yarı olmuş, sürekli batıyor. Bu şekilde. 5 tane burada, 5 tane burada var ve şimdi örmeye başlayacağız. Tekrar çevirdim. İpim de bu taraftan geliyor. Dediğim gibi daha büyük yapmak isterseniz biraz daha ipe ihtiyacınız var ve açıkçası çok ucuz bir ip değil. %100 yün olduğu için. Ama böyle minik bir çanta yapmak için bir tane alınabilir. Şöyle sırayla örüyorum. Hangi taraftan ilk örmeye başladığınızı karıştırmayın. Bu önemli. Bunun için ne yapalım derseniz mesela şöyle buraya bir şey takabilirsiniz. Veya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yer belirleyici takmaya üşeniyorsanız. Şimdi ben ilk buradan örmeye başladım ya. Arkasını çevirdiğimde bakın şu arkadaş benim ilmek atmaya başladığım ipin ucu ya. Bakın ipin ucu sol taraftayken ben bu şekilde başladım. Burayı öreceğim. Daha sonra çevireceğim.
Burayı öreceğim ve bir sıra örmüş olacağım. Bir sıra örmüş olmam için burayı örmüş olmam ve bunun sağda olması gerekiyor. Neyse, onu kendinizce yöntemlerle de yaparsınız. Ya da sayarsınız kaç sıra ördüğünüzü. Şimdi şu şekilde örüyoruz. Dediğim gibi aynı boyda çıkarmaya dikkat ediyorum. Sonra çevirdik gene. Devam ediyorum. Bu zaten siz ördükçe bu katlanacak. Ben bir süre sonra elimde yapmaya başladım. Şöyle hani şu kenarları da böyle tam birbirine denk gelsin diye. Zaten açıkçası çok karışmıyor. Hele ki biraz boyutlandıktan sonra. Daha uzun sap yapmak isterseniz eğer biraz daha kısa tutabilirsiniz ama gerçekten ipin metrajı çok kısa. Şöyle ikinci sıradan sonra biraz katlamaya başlıyorum. Ne kadar boyunun uzadığını falan göreyim. Şu an ikiye katlandı. Bundan çok güzel yılbaşı hediyesi olur. Böyle yakın arkadaşlarınıza falan yapabilirsiniz. Zaten bu tarz çantalar şu an aşırı moda. Kendim yaptım diye demiyorum ama ben de bayıldım açıkçası. Yani şunu yapmak için örgü örmeyi bilmenize gerek yok bence açıkçası. Örgü örmek, özellikle şiş örgüsünde şişi kullanma, tutma olayı birazcık hakimiyet gerektiriyor. Yoksa şu an bunu parmağınızla yapıyorsunuz. Tek yaptığım bu şekilde içinden geçirmek ve parmağını herkes kullanabilir diye düşünüyorum. Ortaya çıkmaya başladı bile. Bence bu kalınlıkta bir ip için bu boy çanta yeterli. Çok kalın ve bu kadar kalın olması büyük olduğunda hani kullanımı zor ve ağır olabilir diye düşünüyorum. Başka bu iplerden bir şeyler de yapalım isterseniz aşağı yorumlarda yazın. Şimdi bu şekilde ben çanta bitene kadar örmeye devam ediyorum. Bence anlamışsınızdır. Bakın zaten ortaya çıkmaya başladı. Kaç sıra ördüğümü de birazdan sayacağım. Evet, bakın bu şekilde çantamız bitmiş oldu. Şöyle baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra örmüş oluyorum. Zaten daha fazla örersem dediğim gibi yetmeyecek. Bu çantada 5 diğer tarafta 5 diğer tarafta olduğu için bu çantayı şöyle biraz elinizle düzelttiğinizde 2 tane ilmek sağa ve sola geliyormuş gibi oluyor. Bunlar sap yapacağımız yerler. Benim için bu iki ilmek. Yani çantanın önünde 4, diğer tarafında 4, sağda ve solda bir ilmek varmış gibi düşüneceğiz. Şimdi çantayı çevirdim tekrar bu şekilde. Bu ipi içinden geçireceğim. Bakın ipin ucunu alıyorum. Şu ilmeklerin hepsinin içinden şöyle tek tek geçiriyor olacağım. Bu hariç bu sap olan ilmek. Ben şimdi burada şöyle geçiriyorum. Hep aynı yönde geçirmeniz önemli. Mesela bu yönde geçirdiysem de hepsini de o yönde geçirmem gerekiyor.
Şöyle buradan da geçireyim. O kadar kolay ki, hatta az önce Reels'ini de paylaştım. Böyle anlık doğal bir TikTok videosu çektim. Beni hala TikTok'tan takip etmiyorsanız Nilüfer Keskiner olarak TikTok hesabımda bulabilirsiniz. Şöyle kaç tanesinden geçirdim bir bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tanesinden geçirmişim. Şimdi çekiyorum. Elinizde tutarak çekin ki şurada fazla çektiğinizde kaçabilir. Bunu şu şekilde düzeltiyoruz. Bunu neden kapatma yapmadın derseniz, ilk yaptığımda kapatma yapıp denedim. Kapatma yaptığımda çok gergin duruyor. Ben de o şekilde dursun istemediğim için bu şekilde yapmaya karar verdim. Şöyle. Bunu elimle düzelttikten sonra şurada diğer 4 tanesinden geçirdim. 5.'yi sap olarak kullanacağımdan bunu örüyorum. Bakın bunu ördüm. Daha sonra diğer tarafını çevirdim. Bu dördünden de aynı şekilde geçirme işlemi yapıyorum. Bu çanta tarifi tamamen bana ait, uydurarak yaptığım bir şey. Onu da buradan söylemiş olayım. Ama bu şekilde çantalar bir sürü yapılıyor. Sadece benim yapma şeklim de bu şekilde oldu. Daha büyük yapmak ister miydim bilmiyorum ama bence böyle çok tatlılar. Bayağı da büyük içi. Zaten Instagram'da falan veya vloglarımı izlemeye devam ederseniz yaptığım şeyleri kullandığımı da göreceksiniz. Bazen çünkü yaptığın şeyleri kullanıyor musun falan gibi garip sorular alıyorum. Eski takipçilerim bilir beni, yeni takip edenlerin haricinde eskiden beri takip edenler kullanmayacağım şeyi yapmak gibi bir huyum da yoktur açıkçası. Şimdi bu dördünden de geçirdikten sonra ne yapıyorum? Şurada bıraktığım ilmeğimi bakın bunu örüyorum şöyle. Şöyle bir bakın. Şunu şunu ördüğümüzde bence bu şekilde gayet güzel duruyor şu an. İsterseniz daha kısa da yapabilirsiniz ama bence ideal boyutta. Şu şekilde açtığımda da içindeki her şeyi görebiliyorum falan filan. O zaman ne yapıyorum bunu? Şuradaki ilmek de kaçmasın. Şimdi ben ipi tek seferde kullanmak adına şöyle bitene kadar bu saptan zincir çekerek şöyle sap yapıyorum ve bu şekilde sap yapmanın güzel tarafı, az önce kapı çaldı, sipariş vermiştim, onlar geldi. Şimdi bakın sapı bu şekilde ördüm. Kaç zincir ördüğümü sapta gerçekten saymadım, ortalama aynı oluyor. Şu kadarlık bir kısım bırakıyorum. İsterseniz biraz daha uzun olsun derseniz biraz daha uzun bırakabilirsiniz. Hani kenarına püskül gibi bir süs olsun gibisinden kullanmak isterseniz. Şimdi burada da bir tane ilmek bırakmıştık hatırlarsanız. Şimdi bu ikisini nasıl birleştireceğiz? İşte bunu onun için bırakıyoruz. Bu ikisini birleştirmek için kullanmamız gerekiyor. Aslına bakarsanız çıkış yolunu izliyorum. Mesela burada bunun içinden çıkması gerektiğini biliyorum. O yüzden bunun içinden bunu çıkartıyorum. Bunun da iç içe giriyor. Bunun da içine girmesi gerektiğini biliyorum. Bu şekilde. Daha sonra tekrar yukarıdan bu şekilde ve tekrar aşağıdan.
Bu şekilde yaptığımda burada sanki bir ilmekle kopmamış görüntüsü vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ve kapatmış oldum. Bu sefer birazcık kısa oldu ama önemli değil. Dediğim gibi daha büyük yapmak isterseniz falan şöyle buradan çıkartabilirsiniz. Veya hiç çıkartmayın, bunu iç kısımda sabitleyin. Dikin tabii ki, böyle bırakmayın. Sabitleyin. Bu sefer püskülsüz bir çanta olsun. Bu şekilde çanta bitti. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bence çok güzel bir çanta oldu. Maviyi de alayım. Turuncunun sapı maviye göre bir tık daha uzun oldu ama saymadan yaptığım için tamamen doğal olarak bence sorun yok açıkçası. Bunu da böyle biraz uzun olsa şöyle de takabiliriz ama maksimum bu kadar uzun oluyor sanırım. İçerisine cüzdan, telefon vesaire şeyler sığabilir. Bir yumaktan çıkması ekstra mutlu etti. Çünkü bu ipler gerçekten normal iplere göre pahalı. <laughs> Çantanın şeyi ağzıma girdi. Normal iplere göre pahalı ama bir yumaktan şöyle tatlı bir çanta yapabilecekken ki bu sene çok moda, yurt dışında yüzlerce dolara satılıyor. Yani doların 18 lira olduğunu ve çarptığınızı düşünürseniz her türlü yine uygun fiyata yapabilirsiniz. Bu çantalardan ister hediye edin, ister yapın yapın satın, ne yaparsanız yapın. Ben anlattım işte. Çok tatlı oldu. Lila rengi de yapayım da değerlensin, sırayla takarım ya da hediye ederim. Artık bilemiyorum. Çok güzel oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. TikTok'ta daha doğal vloglar, vlog tarzı videolar falan da çekiyorum. Öyle işte. Tamam. Bu video da bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bye.